Evet sevgili gençler, Mayıs ayının örnek sorularının çözümüyle yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci e, videomuz. İlk şeyde on dakikalık dört tane soru çözmüştük sadece. Şimdi geri kalanını çözmeye çalışacağım. Evet, asetik asit yumurta kabuğundaki kalsiyum karbonat ile reaksiyona girer ve kabarcıklar oluşturur. Asetik asit az üründe bu asit arkadaşlar. Asit kalsiyum karbonatla yani bazla tepkimeye giriyor ve tuz oluşur, su oluşur arkadaşlar. Bir de bir kabarcık ortaya çıkıyor. Karbondioksit gazı, yani karbondioksit gazının kabarcıklar oluşturduğunu söylüyor. Toz haline getirilmiş yumurta kabuğu yani kalsiyum karbonat arkadaşlar şu şekilde yazılıyor. Bazı çözeltilere ilave edilmiş ve sonuçlar tabloda verilmiş. Hangisi kesinlikle ulaşılır? Bakın sirke asit olduğu için kabuğu buna attığımız zaman kabarcık oluyor. Burada yoksa bu ya tuzdur ya da bazdır arkadaşlar. Burada yokmuş. O zaman onun için de aynı şekilde tuz veya baz diyeceğiz. M çözeltisinde varmış. O zaman bu kesinlikle asit. N çözeltisinde yoksa o da tuz ya da bazdır. Belki de sudur. Hani bilmiyorum ama nötr bir madde. Hangisine kesinlikle ulaşılır? K ve L çözeltilerinin pH değeri yediden büyüktür. Hayır, K ve L çözeltisi yediden küçük, yani yediden büyük olduğu kesin değil. Belki de sudur, tuzdur, nötr olabilir. K ve N çözeltilerinin türü aynıdır. K ve N çözeltilerinin türü aynı mıdır? Bilemiyorum. Yani iki, birisi bazdır, belki birisi tuzdur. Onu emin değiliz. M çözeltisi mavi turnusol kağıdını etkiler. Evet, asitler mavi turnusol kağıdını kızartırdı. Cevap C. N çözeltisi metil oranja etki eder. N çözeltisinin tuz mu baz mı olduğunu bilmiyoruz. Eğer bazsa metil oranj da sarı renk arkadaşlar. O yüzden cevabımız C olacaktı. Evet, hemen e, altıncı soruyla devam ediyoruz. Bir öz ısısı sorusu. Verilenlere göre hangisi kesinlikle doğrudur? Araçlarda güvenli bir sürüş için yolların sıcaklığına göre sürati ayarlamak çok önemlidir. Yolun sıcaklığı azaldıkça aracın yol tutuşu azalacağını sürati de azaltılmalıdır. Yani hava soğuk e, soğuk ise eğer zemin sürati azaltmalıyız. Çünkü tutuş yer, yer tutuş yapamıyor arkadaşlar. Bu bilgilerden hareketle bir öğrencinin gelecekte kullanabilecek sürücüsüz araçlar için robotik kodlamayla yaptığı yazılım aracın süratini yolun sıcaklığıyla orantılı bir şekilde ayarlamaktadır. Yazılımı test etmek için K ve L maddeden yapılmış eşit uzunluktaki üç yola aynı miktarda ısı vererek özdeş e, araçlar yarıştırılmış ve üçüncü, üçüncü yolu kullanan araç ikinci olmuştur. Evet, üçüncü yolu kullanan araç ikinci olmuş ama birinci olan kim bilmiyoruz. Bu durumda e, K mı L mi daha soğuk ya da hangisinin öz ısısı e, küçük bilmiyoruz. Atıyorum K'nın öz ısısı eğer daha küçükse burada araç birinci olmuştur. Çünkü daha hızlı ısınmıştır ve yol tutuşu daha iyi olduğu için daha fazla e, hızlı gidebilmiştir robotik araç.
Ya da L daha öz ısısı daha küçüktür, o birinci olmuştur. Hani bilemiyoruz. O yüzden e, üçüncü yolun üçüncü yolun arkadaşlar uzun olması kısa olması fark etmiyor. Sonuçta K ve L cisimlerinin e, iki, iki türü kullanıldığı için burada sonuç e, burada kesinlikle bu ikinci olacaktır. Ama diğerlerinin hangisi birinci hangisi üçüncü bilemeyiz. K'nın öz ısısı L'den yüksektir. Bilemiyorum. Belki de doğrudur. Yolların öz ısısının yüksek olması araçların süratini artırmıştır. Hayır. Öz ısısının düşük olması sürati artırıyordu. Bu zaten yanlış. Üçüncü yolda K ve L farklı uzunluklarda kullanılırsa sıralama değişmez. Evet, değişmez. Sonuçta burada K ve L'den atıyorum K şu kadar olsaydı, diğer kısımlar L olsaydı yine sonuçta burada K kullanıldığı için sıralama değişmezdi. Burada kesinlikle ikinci olur. Üçüncü yolda L'nin kullanıldığı kısım artırılırsa bu yolu kullanan araç birinci olur. Ama bilemiyoruz ki L'nin belki de öz ısısı daha büyüktür. Hani ondan emin olamayız. O yüzden cevap C olacaktır. Hatta üçüncü D şıkkında üçüncü yolda L'yi istediğin kadar artır. Her türlü arkadaşlar K varsa ikinci olacaktır. Cevap C olması lazım. Hemen diğer soruya geçelim. Evet, bir basit makine sorusu. Karadeniz bölgesine ulaşımı sağlamak için yapılan teleferik. Tabi oralara engebeli yüzeyler olduğu için orada bolca teleferik var arkadaşlar. Hatta çoğu kişi bireysel olarak kendileri bile yapıyorlar evlerinde. Bu teleferik tasarlanırken hangisi amaçlanmıştır? Teleferiğe bakıyoruz. Şurada makaralar görüyoruz. Makara burada bunları dengelemiş. Yine şurada arkadaşlar bir tane makaramız var. Sabit makara olduğu açık. Buraya sabitlemiş. Bu çocuk bu tarafa doğru kuvvet uyguluyor ve ip bu tarafa doğru hareket ediyor. Yani sabit makaralarda kuvvetin yönünü değiştirmektir amaç. Ee, yoldan veya kuvvetten kazandırmaz. Enerjide ve işten de asla kazanç olmayacağı için cevap B olacaktı. Kolay bir soruymuş. Hemen sekizinci sorumuza geçelim. Evet, bir basit makine sorusu daha. Burada bileşik makine olarak sorulmuş. üç tane bileşik makine olduğunu görüyoruz e, düzenekte. E, verilenlere göre hangisi yapılamaz demiş. K L M basit makine ayrı ayrı P cismini kaldıramak için uyguladıkları kuvvetler verilmiştir. Ayrı ayrı vermiş arkadaşlar. Burası çok önemli. Grafik birde göstermişti. Bu makinelerde P cismini kaldırabilmek için şekil birdeki düzenek oluşturulmuştur. Bakın ayrı ayrı P cismini kaldırmak için hangisine en az kuvvet kullanmış? K'da. O zaman K'da kuvvet kazancı kesinlikle var. Ama L'de, L'de olup olmadığı belli değil. Ama büyük ihtimalle yok buraya bakılırsa. M'de ise kuvvet kazancı olmamış gibi anlaşılıyor. Zira burada iki tane e, şurada hareket sabit makara var arkadaşlar. Bir tane çıkrık var. Çıkrıkta kesinlikle kuvvetten kazanç vardır. Neden? Çünkü burada bakın dış silindir, yani büyük silindire yük bağlanmış. İç silindire de kuvveti bağlamışız. Ee, burada bir de çevirme kolumuz da var. Çevirme kolunun olduğu yerdeki büyük yarıçapı görüyoruz. Kuvvet kolu daha büyük arkadaşlar. O zaman kuvvet kazancı olduğuna göre şu K makinesidir büyük ihtimalle.
Ee, şu kaldıraçta da uyguladığımız kuvvet burada. Yükün yolu daha uzun. O yüzden burada kuvvetten kazanç büyük ihtimalle yoktur. Atıyorum yüke yüz Newton desek. Şuradaki yola da dört metre desek. yüz çarpı dört iki yüz olur. Şuraya da, şuraya da üç, iki yüz, iki metre desek. Bu durumda şu arkadaşlar ne oluyor? iki yüz Newton çıkıyor. Yani burasına yüz Newton dediğiniz zaman burası iki yüz Newton çıkıyor ve siz buna göre şu şuradaki kuvveti belirliyorsunuz. Şimdi şıklara yavaşça bakalım. K'nın kuvvet kazancına etkisi vardır. Evet, K çıkrık olduğu için kuvvetten kazanca etkisi vardır. L yoldan kazanç sağlayan bir kaldıraç çeşididir. L'yi biz şurada kaldıraç olarak bulduk. Çünkü kaldıraçta bakın kuvvetten kazanç olmamış burada. Çünkü kuvvet kolu daha kısa. Bu durumda L yoldan kazanç sağlayan bir kaldıraç çeşididir. Doğru, kuvvetten kazandırmamış. M basit makinesinde iki tane vardır. Evet, bakın M basit makinesinde şöyle ortadakinin kuvvet kazancı olmadığını düşündük. Ee, burada enerjiden işten de kazanç olmuyor. Bu da sabit makara olduğunu anlatıyor bunun. Son şıkka bakılan düzeneğin P cismine uyguladığı kuvvet cismin ağırlığından küçüktür. Şimdi düzeneğin P cismine uyguladığı kuvvet şurada. Bunu bulmak için hani işlem yapmak lazım tek tek. Aynı zamanda bunu anlamak da buradan zordur. Zira arkadaşlar şurada birinci de kaç, kaç kat kuvvetten kazanıldığı falan verilmemiş. Cevap denizde olması gerekiyor. Evet, hemen bir madde döngüsü sorumuz var. Sürdürülebilir kalkınmayla karışık olarak verilmiş. Sürdürülebilir gıda üretim sistemi olan akuaponik, geleneksel balık yetiştiriciliği ile topraksız tarım üretiminin birleştirilmesinden oluşur. Bu sistemin çalışma prensibi aşağıda verilmiştir. Yapılan bu uygulamanın harekette hangisi yapılabilir? Evet, yetiştirme tankının içinde balıklar görüyoruz. Balık atıkları zararlı olan amonyaklı bileşikler içeriyor. Amonyak şu şekilde N H üç diye göstermiştik derslerimizde. Ardından katı atıklar filtrelenerek tanktan uzaklaştırılmış ve bunlar sisteme verilmemiş. Tankta bulunan bakteriler suda çözünmüş amonyağı parçalıyorlar ve azotlu bileşiklere dönüştürüyorlar. Mesela arkadaşlar nitrata, nitrite çevirmiş olabilir ve bunu buradaki fidelerin olduğu yere veriyoruz. Dolayısıyla azotlu bileşikler yönünden fideler arkadaşlar bu azotlu bileşikleri kökleriyle alarak e, yetişmiş oluyorlar ve zaten biliyorsunuz azot canlıların yapısına katılıyor. Burada şunu anlıyoruz. E, balıklardaki amonyak, yani amonyaktaki azotun arkadaşlar burada fideye geçtiğini görüyoruz. Yani burada bir azot döngüsünden bahsediliyor. Cevabın C olması gerekiyordu. Balık atıklarının bitkilerin kullanacağı azotlu bileşikler haline dönüştürmesi azot döngüsüne örnektir. Diğerleriyle ilgili arkadaşlar yukarıda bir bilgi, detaylı bir ifade yok arkadaşlar. Hemen son sorumuza geçelim.
Evet, son sorumuz bir besin zinciri piramit sorusu. Aralarında beslenme ilişkisi bulunan K L M türlerinin belli bir zaman diliminde bir bölgedeki birey sayıları verilmiştir. Grafikten yola çıkarak hangisi doğru olabilir? Şöyle bakıyoruz başlangıçta arkadaşlar. E, M'nin L ile beslendiği anlaşılıyor. Yani M L yedi için M azalıyor arkadaşlar. Pardon, L azalıyor. Şimdi L azaldığı için arkadaşlar ortama biz K canlısını koyuyoruz. K canlısı M ile beslendiği için